Evet arkadaşlar, bugün yemekhanede kalan yemekleri topladık. İçinde salata var, Amerikan salatası, köfte, karışık ızgara vardı yemekte, bulgur pilavı. Hepsini doldurduk, karıştırdık. Çünkü köpekler hepsini yiyor. Tavuk kemiği olmamasına dikkat ettik. Bugün bunu köpeklere vereceğiz. Burada yavrucaklar var, 8 tane. Şöyle annesi var. Hemen bizi takip aldı zaten. Suları da bitmiş. Sularını da dolduracağız. Bakın şurada var. Islık çalınca nasıl geliyorlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın nasıl geliyorlar. 8 tane. Her gün yemekhanede kalan yemekleri getiriyoruz bunlara. Hakan'cığım dökebilirsin. Sularını birisi doldurmuş. Sabah yoktu suları baktığımda. Biraz yayarsan Hakan.
Annelerini şöyle ayır bence.
Bakın kaplı ekmeği. Al bismillah.
Al bismillah.
Bu hayvan sabahtan beri herkesin gözünün içine bakıyor. Bir lokma veren yok. Bakın şu yavrucaklara. Yemekhanede kalan yemeklerimizi getirdik. Bakın bulgur var, Amerikan salatası var, yoğurt var. Hepsini karıştırdık. Kemal onu da getirsene buraya, koyar mısın ya? Gelsin buraya. Yavrucağı. 8 tane var bakın. 4 tane burada, 4 tane de orada. 2, 4, 6, 8 tane yavru var. Annelerine de şöyle ayırdık. İçinde köfte var, tavuk var, bulgur pilavı var, brokoli var, havuç var, marul var. Hepsi var arkadaşlar. Hepsini karıştırdık. Yesinler diye patates var. Ya yemekhanede tabaklarda kalan tüm yemekleri sıyırıp bunlara döküyoruz. Her gün artık besliyoruz. Yavaş yavaş büyüyorlar. Bu da bizim ilk videomuz olacak. Normalde biz bu şekilde telefonu yan tutup paylaşmıyorduk. Anneleri de geldi. Bakın şöyle annelerini de çekelim. Anneleri de burada. Yerdekilere merhamet etmeyene göktekiler merhamet etmez. Bak bu da köftesini alıyor gidiyor. Bak 4 tane orada, 4 tane orada. Kardeş payı yaptılar. Kalan ekmekleri de attık içlerine. Aslında bunlar hani biz denk gelmesek muhtemelen yaşarlar mıydı bilemiyoruz ama bu tarz hayvanların da kısırlaştırması iyi olabilir. Çünkü çok ürüyorlar bakın. Bir tane anne köpek yaklaşık 9 tane yavru yapıyor. Burada 8 tane var. Muhtemelen bir tanesi ya öldü ya da birisi aldı. Cins köpek sanıp. Hani yavru ya, cinsleri belli olmuyor.
Kavga etmen, dövüşmen kuzum.
Bu fena yiyor. Burnu hep yoğurt oldu.
Islık sesimize de alıştılar bakın. Ben buradan geçerken şunu yapıyorum artık, o kadar çok alıştılar ki. Yapınca koşa koşa geliyorlar artık, ıslığı da öğrendiler. Yemek sesi geliyor birliğin.
Acıkmışlar bayağı.
Çok acıkmışlar. Sularını da pet şişelerle getirdik arkadaşlar. Hani bunlar için su da çok önemli bakın. Şöyle su kapları var. Artık bunu kim kestiyse koymuş, biz de dolduruyoruz. Geldikçe şöyle pet şişelerle. Hayat bulsunlar. Brokoli de var içinde. Yani bu kadar karışık koymamızın sebebi hani sadece kemikle beslenmesinler. Sadece etle beslenmesinler.
Aynen.
Hani yoğurt var. Ayranları, kalan ayranları da döktük ki içine tat versin diye.
Bu yemekler boşuna gidiyor sonuçta. Çöpe dökülüyor.
Yemekler burada, bunların yemedikleri kalmıyor arkadaşlar. Burada hiçbir zaman kalmıyor. Her gün buraya yemek getiriyoruz. Bir tane bulgur tanesi bile kalmıyor. Neden biliyor musunuz? Kuşlar geliyor, kuşlar yiyor. Hani sadece köpekler değil, kuşlar yiyor. Karıncalar yiyor.
Böcek hayvan.
Yani bir tane bile burada parça yiyecek bir şey kalmıyor. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Burada kötü olmuyor. Zaten doğada eriyebilen şeyler. Hani çöp değil. Hani bu kadar niye getirdiniz diyen arkadaşlar olabilir illa. Sadece yemeğe değil, bunların sevgiye de ihtiyaçları var tabii. Bakın bir yerden top bulmuşlar, top oynuyorlarmış.
Evet, bunları bırakıyoruz burada ve gidiyoruz. Köprünün altlarına giriyorlar. Orada kendilerine korunak edinmişler. Yani evde hayvan beslemeyi ben pek sevmiyorum ama sokak hayvanlarına böyle bakmak lazım. Yani sonuçta dilsiz canlılar bunlar da. Açlıklarını, tokluklarını ifade edemiyorlar.